Yani Camek lan Camek burada. Bana zaten başka insan yok. <laughs>
Benim kimsem yok, tamam mı? Benim kimsem yok. Ben cinayet oldum, tamam mı? Cinayet ben oldum.
Taygen ve Umut'la anime sohbetlerine hoş geldiniz. Ben Umut.
Ben de Taygen.
Bugün konuşacağımız konu ise yaz animeleri iyi miydi, değil miydi? Bir tartışalım dedik. Zaten izleyecek çok bir şey yoktu. Hani bayağı kurak bir sezondu.
Ya çok çok kurak bir sezonda. Hani ben şey gibi hissettim. Geçmişe dönmüşüm gibi hissettim. Hani mesela bir sezon vardır, iki üç tane kaliteli seri vardır ve diğerlerinin hani hepsi cacıktır ya. Yani öyle bir sezondu bence yani.
Ee, neyse başlayalım.
Konuşuruz şimdi zaten.
Bleach, Thousand Year Blood War Arcs'ın ikinci sezonu. İki sezon daha kaldı. Devam ediyor. Yine kaliteyi koruyor ama e, bence hani bu sezon ilk sezona göre daha kilit savaşlar daha azdı. Hani mesela ilk sezonda harbiden üzerine uğraşılmış sağlam savaşlar varken burada ben o kadar etken savaş görmedim.
Hmm. Savaş koreografileri mi kötü yoksa yok mu?
Animasyonları animasyonları bile o kadar etkilemedi. Hani mesela şey ilk sezonda Kel sakallı amcamızın bir savaşı vardı.
Hmm.
O bölüm taş gibiydi mesela ama bu sezonda öyle ağır basan bir bölüm benim için olmadı şu ana kadar hiç.
Tamam. Hmm.
sekiz dokuz bölüm falan yayınlandı işte ama öyle kadar etken bölüm olmadı. Aha, savaş var ama yine de o konuda sıkıntı yok.
E şey peki genel animasyon çizim kalitesi nasıl?
Zaten ortamın üstüne canım yine.
Ha, gene iyi yani.
Hani tabii bir şu ana göre çok daha iyi. Jujutsukaisen ikinci sezon. İlk önce Premature Death Arc'ını yayınladılar beş bölümlük. Sonra bir bölüm recap yaptılar. Sonra üç haftalık bir ara verdiler. Sonra da daha geçen hafta olması lazım. Shibuya kazasının ikinci bölümünü falan yayınladılar. Hani değişik bir şekilde ilerliyorlar ama kalite taş gibi koruyorlar.
Ee, ne iyi bari.
Ama böyle yapmaları yani daha sağlıklı bir şey olmuş.
Aynen.
Çünkü mesela şey gördüm Twitter'da çalışan bir animatör gördüm. Kendi şeyini yazmış, deneyim, deneyimini yazmış. İşte diyor harbiden bana verdikleri süre falan olsun gayet iyiydi. Verdikleri maaş da falan iyiydi ama diyor ki bu benim deneyimim. Başka birine daha kötü yansımış olabilir ama benim de yaşadığım deneyim iyiydi Mappa'yla falan diyor yani.
Hmm.
Eğer bu şekilde animatörlerin şeyi yükselecekse bu yüzden böyle yapsınlar oğlum.
Taş gibi bir seri çıkacak olduktan sonra istedikleri kadar ara verebilirler yani. Hani Nier gibi mesela beyler biz bir yıl yokuz sonra tekrar görüşürüz deyip geldiğimizde de gene böyle bir rezalet koyacaklarsa önümüze.
Tabii canım. Yok yok daha sezon başlamadan önce direkt şeyi yayınlamışlardı hani ilk aynen, ilk beş bölüm böyle çıkacak, sonra bir recap bölüm gelecek hani ilk sezonun dahil oldu.
Aa, bu şekilde çıkacak dediler yani. Hmm. Hı hı.
Sonra üç haftalık bir ara gelecek, sonra Shibuya kazası arka başlayacak falan dediler.
Hmm. İyi lan bari Mappa biraz iş politikalarını düzeltme yolunda gitti diyebilir miyiz?
Aynen yani mesela hatta Attack on Titan falan da böldüler yani ilk kısmı Mart'ta çıktı şimdi Kasım dördünde çıkacakmış.
Hı hı. Hı hı.
Orada onu da yanlışlıkla sızdırmışlar bu arada Kasım dört olayını.
Hadi canım.
Evet yapan ekip yanlışlıkla sızdırmış yani yoksa söylemek gibi niyetleri yokmuş.
Aa, ben sızıntı olduğunu bilmiyordum onun.
Yok sızıntıymış o.
He. Oo evet, şimdi başımın tatlı belası geldi. Mushokutensei. Şimdi arkadaşlar mushokutensei piyasadaki en iyi isekai. Biz bunu daha önce söyledik.
<laughs> Anlattık.
Bu sezon ama kötü.
Bayağı sıkıcı. Hani hikaye seni çekmiyor içine.
Sıkıcı. Şimdi sıkıcı olmasını geçtim. Şimdi benim şöyle bir problemim var. Hani koskoca sezonun Rudeus'un kamışa su yürümemesi probleminden yürümesi. Sonra işte ne bileyim şu kadar sezondur annesini araması. Ama hani bir tane kadının gelip kanka senin anneyi bizim ekip bulacak ehe dedikten sonra Rudeus'un bir gram dahi tepki göstermemesi cidden Beni çok şey yapan, darlayan şeyler oldular. Bir de üstüne üstlük tamam zaten e, hani Mushoku Tensei'nin etiketlerinde etçi var. Ben etçiye karşı birisi değilim falan filan. Bu sezon işi çok fazla harbiden cinselliğe vurdular. Yok işte o zaten elfin direktman varlığı bir zaten sıkıntı yani.
El, Elf'i böyle ben işte kendine N T R'miş gibi hissettim ben izlerken.
Ya bir de şimdi seri e, seni o kadar iyi empati kurduruyor ki Rudeus'la. Kendimi Rudeus'un yerine koyduğumda düşünsene.
<laughs> Kalkıyor falan.
Abi her gün her gece başka birisi ne? Ya ben bir şey demiyorum.
Abla bir tur da ben falan. <laughs>
Please! Please! No! Ya işte kamışa su yürüse o da bir tur.
Evet.
Hatta bayağı bir tur büyük ihtimal. Ne? Ya of ben hiçbir şey demiyorum.
Ya şey kısmında mesela hani demişti ya Elf geldi hani senin ananı şundan şundan kurtarmaya gidiyor ne bileyim Roxy falan deyince ben o yüzden rahatlamıştır.
Ha. Abi ama hayır hiç şey tepki göster. Bak rahatlama da göstermedi.
Ama sıkıntı şu an Rudeus şu an normal yani normal bir şeye sahip değil, zihne sahip değil. Şu an bayağı bok yemiş Rudeus şu an zihinsel olarak.
Ya evet de şimdi sen kaç senedir peşinden koşuyorsun.
Eris ne yaptı zaten <laughs> şu an?
Abi normal bir akılda olma, olmasan bile bir rahatlama, bir sevinç, bir tepki gösterirsin, anlatabiliyor muyum?
Ya, tabii canım.
Bir duygu değişimi olur yani suratında.
Hmm, ya.
Hani o açıdan bence çok eksik kaldı. Bir de mesela bazı bölümler çok fillermiş gibi hissettiriyor. Mesela köle bölümü.
Ya
Aldılar geçti şu an. Hani öyle almış olmak için aldılar yani.
bilmiyorum okul ya okul şeyinin tek önemli tarafı son bölümlerde olan şeyler. Pat büyük patlamaya ilişkin araştırmalar yani.
Ya aynen hani araştırma yapmaya başlıyor. Hani Rudeus birazcık daha hani derli toplu bir hayata adım atmış oluyor falan filan da.
Falan falan diyorsunuz. Ayıp.
Zaten Sylvie meseleleri de elimi ayağımı titretiyor. Yani bu kadar pasif kalması.
Fark, fark edememesi hala. Rudeus'un zaten ayrı bir konu ya.
Ya Rudeus'un zaten fark edememesi kazmalık. Sylvie'nin de bu kadar hani pasif kalıyor olması beni cidden çıldırtıyor yani. İyi konuştuk. Daha önce konuşacağım konuşacağım diyordum.
Ne?
Buyurun hani böylelikle de bir Mushoku Tensei incelemesi yapmış oldum en azından sezon üzerinde.
Ne? Ki mesela şey var bir de hani ilk sezondan itibaren benim gözümde şey falan düşüyor bayağı animasyon kalitesi falan.
Evet yani e, sezonun başında birisiyle konuşmuştu onu.
Çok belirgin bir düşüş var hani.
Şey demişti işte bu Sylvie'ye özel bölüm vardı ya. Lan Sylvie diye okunuyor değil mi bu arada?
Hı hı. Silvi bilmiyorum.
Sylvie mi? Sylvie mi?
Ne fark eder?
Yani neyse. Elf kızımız var ya işte. Ona özel bölümde birisi şey demişti. Ben genel olarak renk paleti kullanımını beğenmedim ve animasyon çizim kalitesi de düştü demişti. Ben de demiştim ki hani ya tek bölüm olduğu için hani bir de ona özel bölüm ya çok uğraşmamışlardır demiştim.
Ya renk paleti ya zaten Mushoku'nun her zaman çizimini zaten fark etmişsiniz böyle sanki blurlu gibi hani biraz buğulu çizimleri var ki renk paleti benim için sıkıntı değil ama benim sıkıntım hani çiz animasyonu daha çok.
Aynen aynen. Hı hı. Evet düşmüş bence de.
Yani zaten şey bu sezonda aksiyon çok fazla yok. Hani olan yerlere çok uğraşmamışlar.
Hı hı.
Ki yani anlarım belki diğer ikinci kısma falan saklıyorlardır.
Neyse dedi, yeter bu kadar Mushoku Tensei konuştuğumuz.
Devam edelim.
Bu sezon diğerlerine göre kötüydü. Watashi no Shiawase no Kekkon.
İzledin mi ki?
Ee, ilk bölüme baktım.
Hı.
Ee, gayet tatlı bir seri olduğunu söyleyebilirim. Çizimleri falan güzeldi. Animasyon hakkında yorum yapamayacağım. Ama yani hı, bir şey diyemeyeceğim çok.
Ya taş gibi taş gibi seriydi bu arada. Hani romantizm ve doğaüstünü birleştiren nadir şeylerden biri benim gözümde.
Çünkü kendi geçtiği evrende kızımız kül kedisi bir hikaye yaşıyor.
Aynen.
Yaşadığı evde acı falan çekiyor falan filan gidiyor.
Hı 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 hı.
Bir de işte hikayenin içinde aslında süper doğaüstü güçler varmış. Ben, ben bundan haberim yoktu falan filan.
Hmm.
Kızın köle gibi davranmasının sebebi süper gücü olmamasıymış meğerse.
Aa, bilmiyordum.
Evet. O yüzden gidiyor ki sen şu adama git. Bu adam bilmem kaç tane eşini falan kovmuş mu beğenmediği için falan filan. Herkes bekliyor ki gidecek orada yine kovacak ama adam kızı seviyor. Kız da adamı seviyor. Herkes mutlu oluyor. Yani gayet hoş bir seri yani. Ben romans serisi olarak öneririm.
Evet.
Zom yüz.
Zom, Zom yüz. Şimdi sezonun incelemesini yaparken de sanırım söylemiştim. İyi bir seriye benziyor demiştim. Yani absürt mabsürt görünüyor demiştim.
Evet evet.
Cidden de dediğim gibi de yani. Herhalde şu sezonun arasında Mushoku'nun da zayıf olmasından dolayı benim gözümde en çok sivrilen seri. Özellikle görsel kalitesi muhteşem. Yani ben bayıldım.
Hmm, aynen.
Yani animasyonları da gayet güzel. Zaten dediğim gibi çizimler çok güzel. Çok hoşuma giden bir çizim tarzları var. Piyasada çok fazla zombiyle alakalı anime yok. Bununla alakalı video istiyorsanız aşağıda yorumlara yazın.
Olmayan şey yapamayız.
Yani birkaç tane bulurum, sıkıntı yok. Neyse işte. Öyle çok fazla eli yüzü düzgün zombi animesi yokken Zom yüz cidden bir boşluk doldurdu yani, öyle söyleyeyim sana.
Evet evet.
Ve güzel bir şekilde de doldurdu yani. Hani, e, animenin uçuk kaçıklığı olsun dediğim gibi.
Kanların renk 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 olması.
Evet, e, onu neden öyle yaptılar cidden anlamadım ama.
Ya mangada da öyle gösteriliyor büyük ihtimalle. Nedenini bilmiyorum.
Hmm, olabilir.
Hani sadece sanat yüzünden değildir.
Hmm, olabilir.
Hani Çin, Çin nasıl dojlarız falan. <laughs>
Neyse, daha fazla uzatmadan Zom yüz güzel bir paket. Cidden izlenesi bir seri. Ben beğendim yani.
Evet, ta- taş gibi bir seri ya hani. Gayet izlerken de akıyor falan hani sıkmıyor sizi.
Evet evet, bayağı akıyor.
Akıyor gidiyor hani.
Mesela birazdan değineceğim büyük ihtimalle de Rurouni Kenshin'i bir buçuktan aşağıya izleyemiyorum artık.
Ben bir şey alacağım direkt bırakırım daha iyi ya. Başka şey olsa Keko'na bir şey söyleyeceğim. Şimdi Kinema Citrus bu sezon işte sonbaharda şey çıkaracak galiba.
Tamam.
Tate no Yusha çıkaracak. Eğer çoğu tüm çoğu gücünü eğer bu seriye verse Tate no Yusha yine bok gibi olacak. Şimdiden söyleyeyim. Biz bekleyenlerine.
Hmm.
Konuşacağım diğer bir seri Undead Girl Murder Farce. Ben bunu yazı tanıttığım zaman Face diye okumuştum. <laughs>
Abi ben de Face diye hatırlıyordum senin yüzünden.
Yok Farce.
Meğer Fars'mış.
Ha Farce.
Ama şimdi kızın sadece suratı olunca çok da şaşırmıyorsun yani.
Bu arada seri taş gibi bir dedektif ve gizem şey. Yani mesela eğer bir gizem veya dedektif serisi yapacaksan en önemli şey mesela karakter konuşacağı zaman sabit tutarsan kamerayı sıkar izleyiciyi. Burada onu yapmıyorlar. Hani kamera sürekli değişiyor, farklı farklı şeyler geliyor, ne bileyim sahnelerin yani sana sunumu değiştiriliyor ki yönetmeni de Kaguya yönetmeni yani taş gibi bir yönetmen, o yüzden bayağı yetenekli biri o konuda da.
Evet. Hı hı.
İzlerken beni sıkmadığı güzel aksiyon sekansları da var. Ve şey e, seri yani bir sezon olmasına rağmen sezon içinde üç farklı hikayeye ayrılıyor. İlk hikaye vampirlerle alakalı, ikinci hikaye bir taşla alakalı, üçüncü hikaye de kurt adamlarla alakalı.
Hı hı. Hı. Ha, anladım. Yani kendi içerisinde şeyleri var yani.
A- ana büyük ana aynen ana büyük hikaye var.
Bölümleri var. Aha.
Bir de altta bu hikayenin aynen bir bu hikayenin devam etmesi için yan görevler oluyor.
Yan görevler var. Hmm, anladım. Rurouni Kenshin kesinlikle kötü değil, tamam mı?
Evet.
Özellikle Liden filmimizin gene gözlerinden öpüyorum. Renk paleti kullanımı çok güzel.
Evet evet.
Animasyonlar güzel. Ses efektleri çok güzel nedense. Böyle mesela kılıçlar çarpışıyor, içimde çarpışıyor falan.
Çok hoş, tamam mı? Kötü.
Sekiro.
Aman Sekiro deme bana.
Çen çen edecek çok konuşlar.
Elim ayağım titriyor Sekiro deyince. Ama şöyle bir durum var. Sıkıcı. Yani sıkıcı da değil de.
Eski hani buram buram yani izlerken diyorsun ki bu böyle olacak, bu böyle olacak.
Evet.
Yani her şeyi tahmin edebiliyorsun.
Seri cidden yaşını gösteriyor yani ya.
Evet evet.
Hani ilerleyişi çok standart yani serinin. Hani bir bölüm yeni bir düşman tanıtıldı. Bir bölüm sonra o düşman yenildi.
Ya zamanda bu yenilikçi bir şey hani direkt mihenk taşıydı sektörün ama artık hani değiştirme değişti bu şey bayağı, hani daha yenilikçi bir şey olman lazım ki insanı sıkmayasın.
Çeşitlilik yok seride. Ama onun haricinde dediğim gibi gayet hoş, iyi sayılabilecek bir aksiyon serisi yani.
Ya belki ileride daha açılır bilmiyorum. Zaten yani yirmi beş bölümlük bir şey yani, uzun da bir seri yani.
Sanmıyorum.
Sen konuş bunu çünkü ben bunu izleyemedim.
Ha, Shinigami, Shinigami Botchan.
Hani bakmadım daha.
Her zamanki gibi karakterler mesela bardak tuttuklarında bir havayı tutuyorlar. E, C G I'nin her zamanki problemi.
Şey ilk, ilk sezon şey vardı. Kurabiye yerken adamın ağzı siyahtı falan böyle. Kurabiye attı yok oldu.
<laughs> Aa.
<laughs> Ya C G I düzgün yapıldı mı gayet düzgün bir iş çıkarıyor da hani G C Stuff hayır beceremiyorsun kardeşim.
Aynen. Aa, yok, cız.
Ama ya seri ilk sezon eğlenceli. Ben izlerken eğlenmiştim. İkinci sezonu bilmiyorum ama.
İkinci sezonda gene aynı şekilde. İkinci sezon hatta daha güzel diyebilirim. Çünkü ilk iki bölüm gene birazcık şey boş, eğlenceli işler ama e, klasik aynen o muhabbet.
Dokunma falan bana.
Ama şey ilerledikçe bu hatırlarsın belki kuş kafalı bir kardeşimizle kırmızı saçlı bir kız vardı.
Aynen aynen. Evet.
Onların birazcık daha hikayesine giriyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda bunların çözümlenmesinin ucu bizim ana karakterlere de dokunuyor.
Yani lanetine dokunuyor mu? Çünkü onun lanetini çözmesi lazım gerçekten.
Ee, aynen. Hafif bir lanet işlerine de giriştiler yavaştan. Çözmeye falan da çalıştılar.
Hı hı.
Güzel ilerliyor seri. Geçen sezona göre daha böyle işin derinine indiğimiz bir sezon. Gayet güzel ama hala şey muhabbetini çok kullanıyorlar işte. Yok Alice vücudunu göstersin. Ana karakter dokunamasın komedisini hala yedirmeye çalışıyorlar. Tamam, kız taş gibi eyvallah da yeter.
Dekiru Neko wa Kyou mo Yuutsu. Ben, şimdi ben bu seriyi dört beş bölüm falan izledim ama sonra çok hani devam edesim gelmedi çünkü sıkıldım. Yani ona geçtim ya, keşke benim kedim böyle olsa nasıl satayım ya.
Benim zaten kedim var.
Adam her şeyi yapıyor ya. Lan boncuk.
Hmm. Videonun kurgusunu yap lan.
<laughs> Yemek yap oğlum. Yani kedi bayağı şey yani harbiden eline her iş geliyor.
Hı hı.
Kadınsa hiç, hiç halt yapamıyor.
Hmm.
Kadın mesela bu kediyi eve almadan önce evi bok götürüyormuş. Kedi eve bir almış. Şey, çeki düzen vermiş evi falan.
Hmm, çekip çevirmiş her yeri.
Aynen. O konuda hani iyi bir şey ki zaten görsel kalitesi olarak taş gibi bir şey. Yani kamera, kamera açıları olsun, renk paleti olsun, animasyon olsun taş gibi. Hani hiçbir konuda sıkıntı yok bu konuda ama sıkıyor.
Abi yani kedili bir animeye bu kadar emek harcamaları, bak elim ayağım titriyor. Ben, bak ben Stray'den sonra kediyle alakalı bütün içeriklerden nefret nefret ediyorum artık kediyle alakalı içeriklerden.
Yıl, yıl, anime, yıl animesi. <laughs>
Hepsine lanet olsun ya. Nefret ediyorum abi.
Ya hikaye tat.
Görmek istemiyorum ya.
İzlemesi tatlı bir seri ama şey yani hikayede belli bir amaç olmadığı için hani diyorsun ki okey nereye gidiyoruz?
E hayattan kesitler işte.
<laughs> Evet evet işte o yüzden direkt yani sıkıldım hani bir, bir şey olması lazım içinde hani böyle bir, bir şey olsun.
Hani Hmm. Şöyle bak, hayattan kesitlerin genel olayı öyle ya ama hani hayattan kesitler eğer o dönem boşluğuna geldiyse sarıyorsa sarıyor.
Tabii canım.
Öbür türlü cidden hayattan kesitlerin hani hadi ya oturayım bir anime izleyeyim deyip oturup izleyebileceğim bir şey değil, anlatabiliyor muyum? Mesela Hyouka Gizem'le beraber hayattan kesitlerin de bol olduğu bir seri.
Tabii canım.
Benim favori serim. Şu an oturup izlemeye çalışsam cidden zorlanırım. Ama izlediğim o dönem çok büyük keyif alarak izlemiştim.
Ya.
Çünkü çok boşluğuma denk gelmişti.
Ya Hyouka o kadar şey değil ama hani sana hayattan geçen daha çok Gizemle çıktığı için daha çok sarar seni.
Ya aynen ama hani dediğim gibi içinde hayattan kesitlerle alakalı bir şeyler varsa onun ya aracı olması lazım ya, ya da eğer ana temaysa bir şey olur, ne bileyim Nichijou olur mu?
Bir dram falan işlemen lazım hani. Ha. Nichijou, Nichijou hayattan güzel değil bu arada hani bence.
Değil mi? Sarf komedi mi dersin?
Ya, komedi bir de yani doğaüstü falan vurdu büyük ihtimal. Çünkü adamlar biri uzaya güneş atıyor, birinin arkasından mandal var çeviriyorsun falan.
Ya o da <laughs> ya o doğaüstü değil de. Dediğimi anladınız diyerekten tahmin ediyorum.
Anladım.
E, ilerleyelim.
Mononogatari. İlk sezonu kışın çıkmıştı ve ikinci sezonda devam ediyor. Zaten biliyorsanız yine aynı şeyini koruyor, istikrarını. Bir sıkıntı yok. Tek sıkıntısı benim, benim gözümde bu serinin arka planları abi çamur gibi.
Hala mı kötü?
Evet. Ki iyi olacağını, iyi olacağını sanmıyorum. Hani artık o şeyi yani benimsediler.
Ha.
Kalite bu hocam. Değişmez falan.
Take it or leave it.
Ya işte normal yani hala hikayesini devam ettiriyorlar. İlgi çekici bir hikayesi de var öyle, ortalama bir hikayesi de var hani. Güzel bir şu an serisi bence. Dark Gathering. Baktım mı hiç?
Hayır.
Bir korku animesi.
Etiketlerinde görebiliyorum.
Kızımız bir kaza sonucunda ailesini kaybediyor ve bu ailesini kaybederken durumda bir olay yaşıyor ve bu olay yüzünden ruhları görmeye başlıyor. Ve gördüğü ilk şey ise bir ruhun annesini kaçırdı. Bu kız da diyor ki ben annemi bulmak için ruhları öldüreceğim falan filan diyor.
Ruhların kaçışını çok farklı şekilde yorumlamışlar hani.
Annemi bu, bulmak için ruhları falan avlayıp o ruhu bulacağım diyor.
Hmm.
Tabii bu arada bir de bizim ana karakterimiz olan Keitaro diye bir aga var. Bu aga da şey e, zamanında ortaokulda bir olay geçirmiş.
Hı hı.
Bu olaydan yüzünden lanetlenmiş falan. Bu da ruhları çok görebilen, ruhları kendine çeken bir agamız. Bunların hikayesini anlatıyor yani.
Hı hı. Tamam.
Sıkıyor yani mesela bazı yerlerde sıkıyor hani bazen soruyor bazen sıkıyor.
E o zaman ne izliyorsun? Ha.
Mesela korku temasını seviyorsanız düzgün bir iş hani. Çünkü korku temasında çok düzgün bir iş yok.
Hmm.
Bir
Tasakura Otome Amnesia var. Onu da geçen gün romantizm önerdiğimiz videoda önermiştik. Onu da karttan ulaşabilirsiniz.
tabii. Bir Another falan vardır belki.
Taygen pazarlama ekibi bu arada. Abi kafayı yiyeceğim.
Ha.
Her bölümde başka bir şey öneriyorum ya.
Neyse devam edelim.
Ee, devam edelim.
Hell.
Her, her güzel bir seri. Hatta şöyle söyleyeyim. Benim bu sezon herhalde izlerken en eğlendiğim seri olabilir.
Arası çıkış çıkışı var ya o kadın kızın.
Bayılıyorum.
Daha böyle.
Vermilio, Vermilio.
<laughs>
Ha, bayılıyorum. Kişiliği bana çok benziyor. <laughs> Hani ben de böyle <laughs> evet.
Her şey patlıyor. Dokunuyorsun. Aa!
Ben de her şeye patır patır sinirlenen bir insan olduğum için böyle sinir komedisine bayılıyorum. Hani kendimi görüyorum çünkü. Vermilio'nun çıkışmaları cidden çok eğlenceli. Ee, şeye birazcık benziyor o açıdan. Kumo'ya ana karakter izletiyor muhabbeti yapıyorduk ya biz.
Hı hı.
Kumo'ya o açıdan benziyor bence. Hani Vermilio için cidden izlenesi bir anime bence.
Ne?
Komedi unsuru dediğim gibi Vermilio'nun üzerinden dönüyor ve eğlenceli.
Hı.
<laughs> Çok hoşuma gidiyor yani.
Yani mesela sezon bakışına baktığımızda şey, demiştik ki yani şey bir dövüş animesi falan. Mesela ben herkes normal şey olarak biliyordum. Yolculuk animesi serisi olarak biliyordum. Hani sen de dövüş dedin nasıl lan?
Hmm.
Ama mesela şu an e, serinin şey, sezon sonuna doğru şey dönüyor. Yani yolculuğa dönüyor.
Ee, evet şu an ya büyük ihtimalle o yolculuk da çok ciddi ciddi işlenmeyecek de.
Yolculuk bu arada uzun yani serinin çoğunu yolculuk kaplı, sıkıntı orada. Hani ciddi işleme lazım ciddi ciddi.
Göreceğiz bakalım. Yani Helk'in tabii formatında ne kadar bir şey ciddi işlenebilir bilmiyorum ama.
Ya zaten yirmi beş bölüm olacak yani daha devam edecek.
Oo, o kadar uzun.
Evet, aynen. Ya büyük ben bitirecekler komple mangayı çünkü mangası kısa diye biliyorum.
Ha.
Hatırlamıyorum ne kadar olduğunu da kısa bir manga diye biliyorum.
Aha.
Yani büyük ben bitirirler yirmi beş bölümde.
Ya vallahi dediğim gibi ben çok keyif aldım. Dediğim gibi sinir kom ya bu herkesin hoşuna gitmeyebilir bu arada. Hani ana karakter niye övülüyor diyerekten eleştirebilirsiniz.
Bağırma kadın falan.
Benim hoşuma gidiyor, bana ne. Ee, umurumda değilsiniz.
Ben de izlerken, ben de izlerken gülüyorum canım.
Ee, özel Helk'in şeyleri de ha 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 o, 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 o falan diye gezmesi de çok eğlenceli yani sürekli bir olay karşısında. Ama yeri geldiğinde de ciddiyetini de koruyabiliyor bu arada.
Tabii canım.
Seri her ne kadar az önce ne kadar ciddi olabilir ki desem de yeri gelince arka plan hikayesini de güzelce veriyor ki Helk'in de hala gizemli yani. Hani şu Evet dokuz on bölüm falan oldu.
Ben, ben daha hiçbir şey bilmiyorum hakkında.
Hala gizemini koruyor yani Helk'in hikayesi. Ha, belki ilerleyen bölümlerde açıklanmış olur, bir şey diyemeyeceğim de.
Büyük ihtimal açıklanır.
Hani siz bu videoyu izleyene kadar belki açıklanmış olur. Ee, güzel ama yani. Ben beğendim.
Level iki Maoto, One Room Yusha. Ben bu sene bir bölüm izledim.
Tamam.
Komedisi benim ilgimi çekti ve hani taş gibi çizimleri var.
Hmm.
Bu kadar. Çünkü devam getirmedim. Hani olay şu. Kahraman şeytan ordunu yeniyor.
Tamam. Tamam.
Sonra oyun ileri gidiyoruz. Dünya gelişiyor falan. Günümüz dünyasına geliyor.
Tamam.
Ee, ama e, sonra şeytan ordu geri diriliyor. Sonra kahramanı aramaya koyuyor. Yani beni yenen kahraman şu an kim bilir nerededir. Japonya'da bir tane var ya şu şey, bir artı bir apartmanların olduğu bloklar var ya.
Tamam.
Orada evinde hikikomori gibi bok gibi yerin içinde oturuyor buluyor. Böyle göbek yapmış falan filan.
Akar bu arada, güzel.
<laughs> Onun komedisini işliyor işte.
Ha.
Hani hikaye bundan ibaret.
Abla da maşallah var.
Bu de, şeytan o da bu yardımcısı.
Yardım, ben yardımcısını beğendim.
Yardımcısı zaten şey ilk bölümde direkt hani mükemmel bir açısı var böyle arkadan.
Şu an ilgimi çektim.
Sukinako wa Megane Wasureta. Bu seri beni sıktı.
Ne?
Çünkü hani hem hani animede adapte bu tip serilere, çünkü bunun mangasının ilk bölümleri yanılmıyorsam ilk otuz bölümleri hani dokuz on sayfa değil mi?
Sıkar. Bir tık daha uzundu ga- galiba.
Yani, yani kısa bölümler dolayısıyla yine hani kısa hikayelerden.
Aynen aynen, genel olarak hani maksimum yirmi sayfa falan.
Ne işte ve hani her hikaye birbirine bağımsız olmadığı için bunu animeye dökerken sıkıntı çıkıyor.
Evet.
Yani bir bölüm içinde üç farklı şey oluyor diyorum ki nerede birliktelik? Hani bu sıkıntı çıkarıyor izlerken bölümleri ama mesela şey bakımından benim ilgimi yine çekti hani.
Hı hı.
Görsellik, teknik, animasyon falan filan olarak yine benim ilgimi çekti ama hikaye birliği olmadığı için direkt koptum ben hikayeden.
Hı hı. Ama manganın gidişatı da öyle ama.
İşte bak manga ama hızlı hızlı okuyabiliyorsun mesela bir bölümü üç dört dakikada bitirirsin. Burada öyle değil.
Hmm.
Burada bir bölüm en azından bir beş altı dakika, yedi sekiz dakika gidiyor hani veya daha uzun gidiyor.
Hı hı. Hı.
Durmak işe işe bağlı. Hani o yüzden ben de sıktı bıraktım.
Yani başlarına gelen çeşitli olaylar, o esnada da işte yaşadıkları ufak ufak birliktelikler oluyor.
Hmm,
Yani ben artık cidden romantizm serilerini izleyemiyorum yani. Sadece okuyabiliyorum.
ya okuması daha seri olduğu için normal.
O yüzden sıkmışsa bir şey diyemem. Tatlı bir seri.
Tabii canım. Doğru söyle.
Manga önerileri videomuzda önermiştim. Oraya da gidip bakabilirsiniz. Karta koydum.
Ya şey beş kart koymak zor ona göre.
Hay Allah.
<laughs> Ee, Nanatsu no Makan ga Shiashuru.
Ee,
Bir şeyler var. Hani izlerken mesela çok sağlam iki üç tane aksiyon sekansı vardı hani diyorum iyi güzel hani J C Staff vermiş emeği buraya hani bir şeyler var ama yok da aynı zamanda.
aha. Ha.
Hani bazen seni seriden koparıyor, bazen seni, seni seriye geri bağlıyor falan filan. Kararsız kaldım.
Senenin başında Harry Potter parodisi direkten.
Hala öyle bu arada hani Harry Potter parodi değil de tam Harry Potter mantığında hani parodi değil dalga falan geçmiyor.
Ha, direkt.
Çünkü komedi şeyi gram Yani yok yani bence.
Anlıyorum. Yavaş yavaş serilerin vasatlaştığı, bizim de konuşmayı yavaş yavaş bitireceğimiz serilere geldik. Ben sadece son bir şeyden daha bahsedeceğim. Okashino Tensei. Arkadaşlar bu seriyi izleyen kanal yani
Kanaldan çıkabilir falan deyip eksi iki bin yiyoruz falan.
şimdi şöyle bakın çok kötü. Yani Canberk beni arkadan yumrukluyor hatta kötü dediğim için. Canberk bir dur. Bir şey şurada video çekiyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar. Bir tane pazara giriyor tamam mı ana karakter? Daha birinci bölüm. on dördüncü dakika falan hatta galiba. Pazara giriyoruz. Standları görüyoruz. Standart P N G. Yani böyle bir şey olur. Ya hangi kurum kuruluş izin verdi kardeşim buna ya? Ya oğlum P N G elma koymak nedir animeye ya?
<laughs> Para yok kardeşim, para yok. Çizeceğiz şimdi onları.
Ya ben de yaparım onu. Ben de alırım bak bir tane şimdi Premiere Pro'yu açarım. Derim bir tane işte karakter koyarım pazarın ortasına. Pazar da P N G olur. Elmalar da P N G olur. Karakterle babasını yürütürüm böyle tamam mı tane tane.
Evet.
Sonra ben de derim ki ya bakın anime yaptım. Woo! Çok rezil bir seri. Yani ya zaten çocuğun adı da Pas. Çok kötü seri ya. Oğlum çok kötü seri yani. Çocuğun ölme şekli ne biliyor musun? Bir tane şeker yarışmasına katılıyorlar. Tatlı yarışma ya da tatlı yarışması artık her neyse. Çocuğun kafasına şeker düşüyor ve bu yüzden ölüyor. Sakın izlemeyin.
Şimdi yeni seriler bitti. Devam eden serilerde niye Himeta Kemal'ın o var ama ben onu devam ettiremedim. Hani devam edeceğim bir ara.
Hocam daha kaç kere konuşacağız?
Hani hey sen söylerdim.
Tamamdır.
Hani Ağır Orkestra beni sıktı. Hani geri, geri, geri kalan ikinci kısmı beni sıktı açıkçası. Hani drama çok fazla odaklandı ve hani getirdiği drama çok saçma geldi bana hani.
Hmm.
Sen izlemeyeceğim büyük ihtimalle seriyi.
Yo.
Tamam. E, tamam dur.
Oğlum seyirciler belki izliyor olabilirler.
Spoiler olacak burası. Şey drama şu oluyor. Bu Aga'nın şurada bir de beyaz saç çocuk var ya.
Tamam.
Beyaz saç çocuk bir şeyler oluyor. Bunların ikisi yalnız kalıyor ve konuşuyor işte. Diyor ki
Abi Fener'in bu hali ne olacak?
şöyle böyle şöyle şöyle diyor ki senin baban benim babam aslında diyor.
Ne? Senin annenin de mi adı Maria yoksa?
Ama hani hayır anneler farklı.
<laughs> Ha iyi bari.
<laughs>
Senin babanın adı da mı Ahmet?
İşte ama mesela diyorsun ki yani mantığı ne bunun hani nasıl buraya getirdin hani ne alaka? Yani çok mesela sırf dram yapmak için yapılmış bu abi sıkıldım.
Hmm. E ne güzel kardeşmişler işte. Niye dram var?
Çünkü aga sağ şekilde trip falan kız sinirleniyor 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 salak bir sahne böyle. Böyle.
Oğlum kardeşmişsiniz işte hani ne olabilir ki?
Böyle. Kardeş kardeş oradan işte değil mi?
Ha takılın işte Allah Allah.
Öyle olmuyor işte sinirleniyor sinirleniyor atar atar gider yapıyor. Zaten sonrasını izlemedim daha.
Hmm.
Bir ara izlerim belki. Bir de şey yani müzik sahneleri falan bok gibi. C G.
Ya gördüm de kötü değil ya. Keman çaldıkları sahne güzel yani gayet. Oh no, C G I cringe.
Ben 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 beğenmedim. Bir de şey alttan bir de beyaz ışık çıkıyor.
Neden?
<laughs> Bilmiyorum hani Kemal Şakar alttan beyaz ışık geliyor.
Yani parlama hani ne bileyim.
<laughs> O yüce şeyi göstermek için falan.
Ha hani sanat yapıyor. Emek var emek.
Evet bak, hadi bak C G I o, hani o sahne yine kurtarılmış ama mesela normal şey, şeyde animasyon falan gram yok hani.
Eyvallah bak ona bir şey diyemem.
O konuda bayağı rezil.
Demokratik hakkındır saygı duyuyorum diyebilirsin.
Ee, başka konuşabileceğimiz bir şey devam eden çok seri yokmuş ya.
Ee,
Hayret. One Piece falan.
hayır.
Ama One Piece live action'a bir deneyebiliriz. Hani zaten özel video yapmayız büyük ihtimalle. Burada değinelim bir.
Among Us niye var senin bilgisayarında?
Daha önce demek söylemiştim.
Neyse. Sezonluk şeyler böyle. Yani bizim izlediğimiz, yorumlamak istediğimiz şeyler böyle, hani bir de ekstra animeyle bağlantısı var diyerekten bir One Piece şeyinden bahsedelim.
Live action.
Live aksiyonun, canlı aksiyonundan bir konuşalım dedik. Şimdi ben ilk bölümünü beraber izledim. Umut'la Umut bitirdi.
Aynen.
Benim izlenimim şu. Ben One Piece izlemedim. Benim izlenimim şöyle. Savaş koreografileri rezalet. Yani rezalet. Nasıl açıklayayım ki size? Abi savaş koreografileri kötü yani.
Yani koreografi geçtim hani şey yani ben şeysini gram almadım hani. Kimse vurmuyor abi. <laughs>
Vuruş istiyor. Karakterleri güzel yapmışlar bence. Sıkıntı yok yani.
Hmm.
Yani şey, karakterler benziyor yani. Hani mesela Luffy gerçek bir insan olsaydı aynen bu çocuk olurdu yani.
Evet.
Nami belki öyle bir kız olmayabilirdi sadece.
Tip olarak benziyor. Hani tip olarak sıkıntım yok ama şöyle bir şey var. Eğer bu seri uzun soluklu bir şey olacaksa kadro çok yaşlı. Luffy oynayan aktör yirmi yaşında ama geri kalanların hepsi yirmi altı ve üstü. Bu seri eğer komple bir şey yapmak istiyorsan imkansız. Son dakika geldiğinde Nami altmışta falan olacak. <laughs> Öyle kırışacak vuruşacak hani hiçbir C G I'ye döndüremez geri. <laughs>
Ba- başka bir karakter, şey, başka bir insan buluruz orada işte.
Ya ki bu arada şahsen, şahsen ben devam etmesine taraftar değilim bu arada.
Yapmazlar bu arada, imkanı yok.
Hani bir sezon yaptınız amaç büyük ihtimal One Piece'i tanıtmaktı. Bunu güzel bir şekilde başarılarını izleyen, duyan herkes duydu şu an.
Aynen.
Çünkü bayağı bir seksen altı ülkede mi ne çıktığı gün ilk sıralar falan yerleşmiş ilk haftalarda.
Oo.
Aynen. Neyse ben kendi sıkıntılarıma geleyim. Ben bir dediğim gibi senin aksiyon koreografilerine benim o kadar sıkıntım yok da hani aksiyonda vuruş hissi yok abi. Kimse kimse vurmuyor ya. Ben o konuda bayağı sıkıntılıyım. İki Luffy, Luffy Luffy değildi hani.
A.
Normalde animede Luffy zırt pırt kolunu falan bir uzatır, cart curt yapar hani yürümez çoğu yere, ne bileyim uçar kaçar bir şey yapar hani. Yok çünkü para.
Evet. Yani hocam her e, uçan kaçan kol demek bir adet C G I demek.
<laughs>
C G I demek para demek.
Evet evet. O yüzden daha hani az Luffy'msi bir şey. Bir de hikaye çok fazla değiştirilmiş. Yani ben hikayeyi gram beğenmedim.
A.
Ma- mangayı okuyan, mangayı benim okuyup izleyen biri olarak ben gram beğenmedim hikayesini. Ben daha böyle full dayalı adaptasyon beklerken aldığım şey resmen bir ihanet. Bir hikaye bayağı bir şey değiştirilmişti.
Hmm. Hollywood'laştı, Netflix'leştirilmiş.
Ya mesela ben şeyi de, şeyi de beğenmemiştim hani e, balık adam şeyler var burada. Onların hepsini C G yapmak yerine hani daha gerçekçi olsun diye kostüm de malzeme yapmışlar. Daha böyle hani plastik yapıp insana giydirmişler.
Tamam.
Üstüne C G öğrenmişler ama hani bayağı rezil gözüküyor hani.
Aha. Hmm.
Gerçekçi olacağız diye paradan kısacağız diye aynen.
Cıvkını çıkartmışlar. Anladım.
Hani daha C G kaçsa belki daha iyi olabilir neyse.
Anlıyorum. Herkes övüyor bu arada. Biz gene sövüyoruz.
Ben, ben beğenmedim açıkçası yani.
Ee, ya siz niye bizi izliyorsunuz ya? Ama bak diğerlerine özgünüz işte.
Değil mi?
Ya kardeşim One Piece övüldüğünü duymak istiyorsanız gidin Grand Line yolculuğu izleyin. Tamam bu, bu kanalda One Piece falan yok. Bu ka- Ne?
elli, şu an elli bin insana dayak yiyorsun farkındasın değil mi? Hatta elli beş bin insana dayak yersin farkındasın değil mi?
Ya oğlum bana ne, biz kanalda One Piece konuşmuyoruz kardeşim yani.
Ha, ben One Piece'e video yapacağım birkaç tane. O ayrı konu.
Ha, ya yapabilirsin ama mesela yani her yerde zaten zibilyon tane One Piece teori videosu var. Bizim kanalda o yüzden konuşmamız anlamsız yani.
Ya tabii canım. Ya zaten zaten şey One Piece teori veya One Piece hikayesi gibi ben video yapmayı planlamıyorum. Çünkü hani dediğim gibi yani Türkiye'de bile on beş yirmi tane kanal var One Piece üzerine. Gerek yok.
Abi niye bu kadar fazla var ve tutuyor cidden anlamıyorum.
Çünkü One Piece.
Çok ilginç.
Aç sen, aç sen bir tane tutar.
Ha, ben de ne yapayım, Taygen Line yolculuğu açayım mı?
Yani şey mesela Haygan'da One Piece falan deyip One Piece'i ilk bölüm okuyarak yapabilirsin mesela. Evet.
Akardan One Piece One Piece başlıyorum tepki bölüm, hadi arkadaşlar beraber gelin izliyoruz falan diyormuşum.
One Piece başlıyorum deyip. Tek, tek bir şey yapmaz ya. Videoyu ince, şey bölümü inceleyip eleştireceksin.
Ha, o da mı çok tutuyor?
Yani çünkü oğlum, Türkiye tepki tutmaz ki o kadar fazla.
O da da. O zaman sonraki videomuz şey mi? Isagi hakkında bilinmeyen on beş gerçek.
Hayır. Git araştırma yap. Blue karakterini bilinmeyenlere ilk vardık.
<laughs> Neyse. Ee, TUAS olarak yine özgün dünyada görülmemiş bir içerikle karşınızdaydık falan diyormuşum.
Tabii canım, herkes yapıyor sadece, ne olacak?
Tabii. Neyse bizden böyle arkadaşlar. Genel bütün izlediğimiz şeyleri söylemeye çalıştık.
Evet.
Tabii izlemediğimiz şeyler de var.
Zaten bu sezon daha az bir şey izledik ikimiz de. Çünkü çok izleyecek bir şey yoktu açıkçası yani.
Aynen kuraktı yani. O yüzden hani her şeyin üstünde rahat rahat geniş geniş konuştuk en azından bu sefer.
Aynen.
Bizden bu kadar. Beğenin, abone olun, zili açın falan. Yani zili, zili açmasanız da olur, fark etmez ama beğenin, abone olun, izleyin. İzlerken adblock kapatın.
Bu arada zile gerek yok. Sadece mesela aboneliklerinize girin, kontrol edin ara sıra ya hani.
<laughs> Hani mesela abone oldunuz ya.
<laughs>
Aa, TUAS diye bir kanal video atmış. Dur ya bir izleyeyim falan deseniz mesela. Bir de adblock kapatın izlerken. Sonra YouTube abi kızıyor.
Tabii canım.
Yani bak mesela biz de kapatıyoruz mesela. Ee, en azından, en azından kendi videolarımızı izlerken. <laughs> Neyse tamam, bizden bu kadar.
Evet. Daha, daha cıvımayalım.
Kendinize çok aynen.
Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın, hadi görüşürüz. この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。